Daha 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 konuşuyor ya.
Yok şey en baştan al.
Ha. Allah Allah, bu da bize kafayı taktı ha.
Evet. Şimdi yolda gidiyorsun.
Gidiyorsun yolda. Çattı. Yoluna devam edeceksin. Bu kadar basit.
Tamam. Niye nasıl kırıldı? Göster misin Osman abi? Hop bitti. Tamam, bu kadar mı?
Vallahi ciddiyim.
Adam boyu kısaysa şöyle manevralar falan yok mu? Onları göster misin Osman abi?
Adam kolu kısaysa bak benim kola bak. Benim kolum burası kırık. Burada çok sert dirsek atabiliyorsun.
Tamam. Tamam. Of. Niye nasıl kırıldı bu? Bunun bir anısı olması lazım.
Bunun anısı küçükken düştüm, sonra alçıya aldılar, yanlış kaynadı.
En fazla bir yok yani.
Ne oldu? Geceydi sabah oldu, ne oldu?
Aynen.
Tamam, evet.
Bak benim gördüysen şurada çıkıntı var benim zaten.
He, aynen tamam.
Bak burada vurunca zaten direkt kemiğe geliyor.
Hmm.
Kemikle.
Şey, adam boyu uzunsa nasıl bir şey uygulayabiliriz?
Adam boyu uzunsa yapacağın şey direkt ne biliyor musun? Ba- uzunsa zaten zayıf olur genelde.
Evet.
Baca en alt bacağından kavruyorsun.
Evet.
Ondan sonra ileriye doğru yürüyorsun. Adam zaten tak yere düşer.
Adam bir doksan yüz, yüz kilo varsa
yüz kilo varsa kaç amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Valla ciddiyim ha. bir doksan yüz kilo ne?
Ha mesela Ahmet amına koyayım.
He, adam öyleyse zaten kaç.
Ahmet gibi biri gelirse kaç amına koyayım. Bir de futbolcuysa.
Şey nasıl tepki atılıyor gösterir misin Osman abi?
Low kick mi?
He, low kick.
Dostum. Low kick.
Dur.
Bak bu şekil. Bak bu şekilde dönüyorsun. Bak bacağının buradan buraya kılıç gibi inmesi lazım.
Dur.
Tam baldır tarafına.
Göster yeniden. Yeniden göster.
Bu tarafa vuracaksın.
Evet.
Hedef bölge bu taraf.
Evet.
Vuracağın bölge bu taraf.
Şey bir gösterir misin? Bir dakika dur. Bir dakika dur.
Vuracağın yer.
Bekle. Bekle dur.
Bak vuracağın yer kılıç gibi inmesi lazım.
Tam bacak tarafı mı oluyor? Bacak tarafı.
Bacak tarafı şöyle düşün işte.
Tamam.
Vuracağın taraf şu.
Hop bitti. Bu kadar.
Yavaş.
Yine yap. Hop bitti.
Aynen.
Tamam. YouTube'a part iki gelmesi, part iki gelmesi için kaç like?
Aga be teamine. <laughs>
Part iki için, part iki için kaç like?
Pa-
Gelin gerek salona oturak ya.
Kaç like?
Part iki için e, Aga be teamine katılın.
Tamam. Söz söyle.
Aga be.
YouTuber'larla bir söz söylüyor.
Osman şu sigarayı da al da gel ya.